Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyada kaz yetiştiriciliği üzerine konuşacağız. Dünyada kaz yetiştiriciliği maalesef tavuk ve hindi üretiminin gölgesinde kalmış. Kanatlı sektöründeki gelişmelerden çok fazla etkilenmemiştir. Hepimizin bildiği gibi örneğin tavuklar üzerinde yapılan hem yumurta verimi hem de et verimi arttırma çalışmaları maalesef kazlar üzerinde o derece yoğun yapılmamış. Kazlar dünyada çok geniş bir coğrafyada yaşamaktadırlar. Soğuk iklime çok rahat adapte olabildikleri gibi bilinenin aksine sıcak iklime de son derece rahat bir şekilde adapte olabilmektedirler arkadaşlar. Bu geniş adaptasyon yeteneklerine rağmen maalesef dünyada hak ettikleri değeri görmemektedirler. Kaz yetiştiriciliği dünyada başta eti, karaciğeri, tüyü, nadiren de işte alarm ve süs hayvanı olarak kullanılmakta arkadaşlar kazlar. Dünyada kazlar sekiz on hafta besiden sonra kesilerek etleri pazarlanmaktadır. Bir sessiz olsanız. Türkiye'de yapış, yapılan kaz yetiştiriciliği ise genellikle aile tipi yetiştiricilik olup meraya dayalı olarak yapılmakta arkadaşlar. Kazlar kesime bir ay kala meraya ilave yem ve arpa kırması uygulamasıyla hem canlı ağırlığı hem de karkas eti ağırlığı arttırılmaktadır. Tabi bu yöntemde kazların elde tutulma süresi uzuyor. Avrupa'da sekiz on hafta elde tutulan kazlar Türkiye'de bu altı sekiz ayı buluyor arkadaşlar. Uzun bir süre oluyor. Kış aylarına girerken ülkemizde herkes elindeki damızlık kazlarını ayırıp diğerlerini keserler. <coughs> Bu yöntemle arkadaşlar aile yetiştiriciliğiyle genellikle kaz eti de aile içerisinde tüketilmektedir. Çok fazla pazarlanmamaktadır. Tabii son yıllarda ülkemizde de kaz yetiştiriciliği konusunda büyük kaz çiftlikleri açıldı. Dünyada kaz yetiştiriciliğine baktığımızda ilk sırayı Çin alıyor. Gerçekten çok büyük bir rakam. Dünya kaz üretiminin yüzde doksanı Çin'de yapılıyor arkadaşlar. Çin karşılıyor. Çin'den sonra işte Mısır, Ukrayna, Madagaskar, Polonya gibi ülkelerde önemli kaz yetiştiriciliği yapılan ülkelerdendir. Uzaklaşın. Tabii kaz yetiştiriciliği deyince Rusya'yı da unutmamak lazım. Rusya iklim yapısı itibariyle bildiğiniz gibi kaz yetiştiriciliğine son derece müsait. Rusya'da kanatlı sektöründe tavuktan sonra kaz yetiştiriciliği ikinci sırayı alıyor arkadaşlar.
Kazlar bir diğer yetiştirme alanı olarak da karaciğer için karşımıza çıkıyor. Kaz karaciğeri en fazla Fransa'da tüketiliyor arkadaşlar. Dünyada kaz karaciğeri üretiminin dörtte biri Fransa'da üretiliyor ve tüketiliyor. Özellikle bazı ırkların ve bunların melezlerinin enerji içeriği son derece yüksek yemlerle veya mısır içeren rasyonlarla günde iki bin grama kadar zorla besleme metotları kullanılarak kazlardan arkadaşlar üç dört haftalık besi sonucunda yaklaşık altı yüz ile bin gram arasında karaciğer elde ediyorlar. Tabi bu altı yüz ile bin gram büyük bir rakam. Yani neredeyse kuzu karaciğeri ebatında. Tabi bu zorla besleme metodu hayvan refahı düşünüldüğünde dünyanın birçok ülkesinde yasaklanmış. Doğru da değil arkadaşlar. Zorla iki bin gram yani iki kilo yemi hayvana yedirmek doğru da değil. Tabi bunu bazı işte videolarını izlemiştim ben. İneklere de böyle mideyi delip üstten bir huni gibi bir şeyle zorla kesimlik hayvanlara yapıyorlar. Bunlar doğru şeyler değil. Her şey para da değil yani. Bu, bu dünyada kaz yetiştiriciliğini biraz okudum. Onun üzerine sizlerle paylaşayım dedim. Onu da bu Demirbaş isimli ala tüymenli takımımızla çektik bu videoyu arkadaşlar. Demirbaşımız iki yaşında. Türünün en güzel örneklerinden bir tanesidir. Tüymenli, çok yakışıklı bir kaz. Zaten iriliği, ebatı son dereceyi. Burada da bir yine tüymenli dişimiz var. Dişilerin tüymenleri çok belli olmayabilir. Erkek yoluyor çünkü bu dönem biliyorsunuz yumurta dönemi. Biraz yolluyor erkek bu aylarda dişilerin tüymenlerini. Demirbaş gel. Gel buraya, gel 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 gel. Yakından görelim. Gerçekten boyun kalınlığına, kafa iriliğine falan dikkat ederseniz e, türünün en güzel örneklerinden biri. Bakın öbür döndüğü kanadı siyahtı, bu tarafı beyaz. Bir kanadı kara, bir tarafı beyaz. Dünyanın aydınlık ve karanlık yüzü gibi bir kaz. Bir tarafa bakıyoruz kara. Farklı iki kaz besliyor gibi Demirbaş. Bu da kadromuz ala tüymenli takımlar arkadaşlar. Bakın şu diri dişimiz de son derece iri, yakışıklı bir dişi. Demirbaş biraz agresiftir kendileri. Bu dişilerimiz de eke. Ancak şu dişimiz bu tüymensiz ala. Bu bu senenin yavrusu arkadaşlar. altı yedi aylık ferik bir kazımız. Bunu da Demirbaş'ın kadrosuna dahil ettik. Demirbaş'ı yine bir çağıralım. Gel. Gel buraya, gel gel gel. Biraz yem ye.
Bu üç dişiden demirbaşla yavru alacağız. Bakın boyun kalınlığına bakarsanız gerçekten mükemmeldir. Demirbaş tabii şu dişiyi çok sevmiyor. Ala tümenli dişilerden birisi çavuş ala denilen kazın yavrusu. Diğeri de muhtar ala denilen kazın yavrusu arkadaşlar. Demirbaş'ta Yamuk isimli güzel bir kazın yavrusu. Bakalım bize nasıl yavrular verecekler bu sene bunlar. Çok ümitliyim bu arkadaşlardan. Hem ebat olarak hem görsel yakışıklılık olarak böyle boyunu kalın, iri iri, tüymenli, ala. Ala renk zaten ee, çok beğendiğim bir renk. Demirbaş. Şşt. O da o dişiye taktı kafayı. Onu yeni kattık. Kabul etmek istemiyor. Her ne kadar kabul etmek istemese de yavru almada Çorum kazı problem çıkartmaz arkadaşlar. Ondan da yavruları olacak. Yani böyle arada onu kovalasa da etse de <coughs> bir şekilde yavruları olacak onunla da. Değil mi Demirbaş? Lan gibi yeme dayanamıyor. Çok mu yaklaştın? Çıkmıyorsun videoda, biraz git. Böyle her takımla farklı bir konuda videoda çekme düşünüyorum arkadaşlar. Yani her farklı konuda her farklı bir takımla bir videoda e, takımların hepsinin olduğu şekilde çekeceğiz. Gerçi daha önceki videoda çekmiştik bunu. Tören geçidinde kazlarımızın ya da işte Çorum kazına toplu bakılır mı? Şimdi diğerleri dışarıda, merada. Ben bunları video çekmek için getirdim bahçenin içerisine. Burası da bizim bahçemiz. Ee, şuradan gösterebilirsem. Şu ilerideki o bölme bölme alanların hepsi kazlara ayrılmış alanlar. Akşam geldiğinde hepsi bölmesinde kalıyor kendi kümesinde. Sabah hepsi e, meraya gidiyorlar arkadaşlar. Bakın meradan gelmelerine rağmen hala yem peşindeler. Karınlarını doyurmanın peşindeler. Bir türlü doymuyorlar. Sürekli yeşil alan istiyor bunlar. Bir de kaz yeşilini almalı. Yani yumurta yavru verimi açısından Çayır alanlar son derece önemli. Gel. Gel gel. Evet, bu videoda da dünyada kaz yetiştiriciliği üzerine konuşmuş olalım. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çorum'dan herkese sevgiler, saygılar.